Renkli Okul kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bu dersimizde ş sesi ile hece, kelime ve cümle okuma çalışması yapacağız. Hazırsanız başlayalım. E, ş birleştirelim. Eş, A, ş birleştirelim. Aş, aş, İ, ş birleştirelim. İş, o, ş birleştirelim. Oş, u, ş birleştirelim. Uş, ü, ş birleştirelim. Üş, ö, ş birleştirelim. Öş, I, ş birleştirelim. Iş. Şimdi heceleri okuyalım. Eş, aş, iş, oş, uş, üş, öş, ış. Devam edelim. Ş, e, ş, ş, a birleştirelim. Şa, şa, ş, i birleştirelim. Şi, ş, o birleştirelim. Şo, ş, u birleştirelim. Şu, ş, ü birleştirelim. Şü, ş, ö birleştirelim. Şö, ş, ı birleştirelim. Ş. Şimdi oluşturduğumuz heceleri okuyalım. Ş, şa, şi, şo, şu, şü, şö, şı. Evet, heceleri sizler de videonun sesini kısıp okuyabilirsiniz. Şimdi oluşturduğumuz heceler ile kelimeler oluşturalım. Ş, L birleştirelim. Şel, şel, şe, n, şe, n birleştirelim. Şen, şen, şe, y birleştirelim. Şey, şey, şe, r birleştirelim. Şer, şer, şe, ş birleştirelim.
Şeş, şa, l. Birleştirelim. Şal, şal, şa, k. Birleştirelim. Şak, şak, şa, n. Birleştirelim. Şan, şan, şel, şen, şey, şer, şeş, şal, şak, şan. Devam edelim. Şa, n. Birleştirelim. Şan, şan, şa, n. Evet, isim olduğu için şehir ismi büyük yazılır. İlk harfini büyük yazıyoruz. Şam, şa, ş. Birleştirelim. Şaş, şaş, şok. Birleştirelim. Şok, şok, şık. Birleştirelim ve okuyalım. Şık, şık, lo, ş. Birleştirelim ve okuyalım. Loş, ka, ş. Birleştirelim ve okuyalım. Kaş, kaş, ko, ş. Birleştirelim. Koş, koş, şan, şam, şaş, şok, şık, loş, kaş, koş. Devam edelim. Ku, ş. Birleştirelim. Kuş, kuş, kı, ş. Birleştirelim. Kış, mı, ş, mı, ş, mış, mış, mi, ş. Birleştirelim. Miş, miş, mu, ş. İsim olduğu için ilk harfini yine büyük yazıyoruz. Muş ilimiz. Muş, muş, ta, ş. Birleştirelim. Taş, taş, tu, ş. Birleştirelim.
Tuş, ya, ş, ya, ş. Birleştirelim ve okuyalım. Yaş, yaş, kuş, kış, mış, miş, muş, taş, tuş, yaş. Devam edelim. Di, ş. Birleştirelim ve okuyalım. Diş, du, ş. Birleştirelim ve okuyalım. Duş, duş, düş. Okuyalım. Düş, dış. Birleştirelim. Dış, dış, beş. Birleştirelim. Beş, beş, baş. Birleştirelim ve okuyalım. Baş, boş. Birleştirelim ve okuyalım. Boş, boş, büş. Birleştirelim ve okuyalım. Büş, büş, diş, duş, düş, dış, beş, baş, boş, büş. Devam edelim. Eş, ya. Birleştirelim heceleri. Eş, ya, eşya, ka, şe, ka, şe. Birleştirelim. Ka, şe, kaşe, köşe, köşe. Birleştirelim ve okuyalım. Köşe, köşe, kişi. Birleştirelim ve okuyalım. Kişi, kişi. Ne, şe. Birleştirelim ve okuyalım. Ne, şe, neşe. Me, şe. Birleştirelim ve okuyalım. Me, şe, meşe. Ma, şa. Birleştirelim ve okuyalım. Ma, şa, şi, şe. Birleştirelim. Şi, şe, şişe. Eşya, kaşe, köşe, kişi, neşe, meşe, maşa, şişe. Baş, kan. Birleştirelim ve okuyalım. Baş, Kan, başkan, Şükrü. İsim olduğu için ilk harfini büyük yazıyoruz. Şükrü, Şükrü. Şener. İsim olduğu için ilk harfini büyük yazdık. Şener. Şeyma. İsim olduğu için yine büyük yazıyoruz ilk harfini. Şey, ma, Şeyma. Ba, şak. İsim olduğu için yine ilk harfini büyük yazalım. Ba, şak, Başak. Beşik, Beşik, Beşik. Akşam. Birleştirelim ve okuyalım. Ak, şam, akşam. Yeşil. Birleştirelim ve okuyalım. Ye, şil, yeşil. Başkan, Şükrü, Şener, Şeyma, Başak, Beşik, akşam, yeşil. Devam edelim. T, şek, kür. T, şek, kür. Birleştirelim ve okuyalım. Teşekkür, teşekkür. Tebeşir. Birleştirelim. T, B, şir. Tebeşir. Devam edelim. Aşure. Aşure. Birleştirelim. A, şu, re. Aşure. Şemsiye. Şemsiye. Birleştirelim. Şem, si, ye. Şemsiye. Aşure, şemsiye. Şeyma, yeşil, şemsiye, al. Cümleyi tekrar okuyalım. Şeyma, yeşil, şemsiye, al. Şener, akşam, beşikte, yattı. Şener, akşam, beşikte yattı. Şükrü, başkan oldu. Tekrar okuyalım. Şükrü, başkan oldu.
Şenay şarkı söyledi. Tekrar okuyalım cümleyi. Şenay şarkı söyledi. Evet sevgili arkadaşlar, ş sesi hece oluşturma, kelime oluşturma ve cümle okuma çalışmasını tamamladık. Yeni etkinlik videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.